Bu video tüm sosyal platformlarımızdan gelen sizlerin talebi doğrultusunda son resmi düzenlemeler ile yeniden hazırlanmıştır. Video içeriğimizin amacı nedir? Size nasıl bir fayda sağlayacaktır? Bu videonun hazırlanış amacı üreticilere ön bilgi vererek üretimin artmasına ve banka şubelerinde oluşan aşırı yoğunlukları önleyerek personel yükünün hafifletilmesi, dolayısıyla işlemlerin hızlanmasını sağlamaktır. Ve son sorumuz, video içeriğimiz size nasıl bir fayda sağlayacaktır? Video içeriğimizde ağırlıklı olarak resmi belgelere yer verilmektedir. Bu belgelerde yer alan kriterler doğrultusunda bireysel durumunuzu analiz ederek program uyumunuzu kontrol etmeniz gerekir. Varsa eksikleriniz tamamlamanız gerekmektedir. Tüm kriterleri sağladığınız takdirde gerekli belgelerle birlikte şubenize giderek tek seferde başvuru yapabilirsiniz. Şimdi dilerseniz videomuza geçelim. Ama öncesinde evcil hayvan bakım, besleme, sağlık, hayvancılık, teşvik, hibe, kredi ve destekleme programlarından anında haberdar olabilmek için kanalımıza abone olabilir. Katıl butonu ile tüm ayrıcalıklardan faydalanabilirsiniz. Ürününüz bol, kazancınız bereketli olsun. İyi seyirler. Program hakkında en çok karşılaştığımız soru veya sorunlardan ilki ve en önemlisi şu. Hocam ben şubeye gittim, personelle hatta müdürle konuştum. Öyle bir program yokmuş, durdurulmuş, artık vermiyorlarmış, askıya alınmış gibi sorunlar veya sorular. Evet, kısmen doğru ama ülke geneli için yanlış. Yaşadığınız bu durum mevcut şubeniz için geçerli olabilir ama ülke geneli için yanlış bir ifadedir. Basit bir ifadeyle şubenizin mali durumu o an için uygun değildir veya başvuru yoğunluğu fazladır. Bu nedenle şube olarak bu tarz bir karar alınmış olabilir. Bizim önerimiz daha az yoğunluktaki kırsal bölgelerdeki şubeleri tercih etmeniz olacaktır. Program Ziraat Bankası Tarımsal Mekanizasyon Kredileri kategorisinde yer almaktadır. Traktörün yanı sıra biçer döver ve diğer hasat makineleri, pamuk, zeytin, patates, badem, meyve hasat toplama makineleri ve benzeri, çayır biçme, balya, silaj, süt sağım makinesi, süt soğutma tankı, yem karma makinesi, pulluk, kültivatör, patos, mibzer, suluk, yemlik, balık bulucu cihaz ve benzeri mekanizasyon araçlarının alımına yönelik olarak da kredi kullanılabilmektedir. Özellikleri: tarımsal üretime yönelik olarak kullanılmak amacıyla satın alınacak yeni ve kullanılmamış tüm mekanizasyon araçları ile ikinci el traktör ve ikinci el kendi yürür tarım makineleri kredilendirilebilmektedir.
Alacağınız traktörün zirai kredilendirme belgesi olmak zorundadır. Sabit faizi tarımsal mekanizasyon kredileri kapsamında bankamız ile anlaşma yapan firmalar tarafından satılan tarımsal mekanizasyon araçları için vade sonuna kadar sabit faiz garantisiyle kredi kullanabilirsiniz. Değerli hayvanseverler, değerli üreticiler, bir diğer önemli durum sabit faiz, değişken faiz durumu. İlgili yönetmelikte anlaşmalı firmalar ile yapılan, yani Ziraat Bankası ile anlaşmalı kurumlardan satın alacağınız traktörlere sabit faiz garantisi verilmektedir. İlgili yönetmelikte bu ibare yer almaktadır. Bu durumu satın alacağınız firma yetkilisine veya şube personeline bildirmeniz gerekmektedir. Peki gerekli belgeler nelerdir? Nüfus cüzdanı, çiftçi belgesi, Ç K S belgesi, tarımsal işletmesini teşvik edici belgeler, tapu kaydı, kira kontratı ve benzeri. Krediye karşılık gösterilecek teminatlara ilişkin belgeler. Bilanço esasına göre faaliyet gösteren işletmelerden son üç yıla ait bilanço ve gelir tablosu gerekmektedir. Traktör kredisi faiz oranları nedir? Banka tarafından yıllık yüzde on dört cari faiz oranı uygulanır. yüzde elli devlet desteğiyle bu oran yüzde yediye düşer. Yerli markalar için yüzde elli indirimle birlikte yıllık yüzde yedi, aylık yüzde sıfır virgül elli sekiz, yabancı markalar için yüzde yirmi beş indirimli, yüzde yirmi beş devlet destekli yani yüzde on iki virgül yetmiş beş, aylık ise yüzde sıfır virgül seksen yedi olmaktadır. Peki normal Ziraat Bankası diğer motorlu taşıtlar faiz oranı kırk sekiz ay vadeli olarak alınırsa aylık yüzde bir nokta elli dokuz olmaktadır. Traktör kredisi üst limiti bir milyon lira olarak belirlenmiştir. Yatırım kredisi olarak ilave yüzde yirmi beş faiz indirimi uygulanacağı belirtilmiş olup, yurt içinde üretilen yerli malı traktör alımı şartlarını yerine getiren üreticilere bu orana ilave yüzde yirmi beş faiz indirimi uygulanarak faiz indirimi oranı toplamda yüzde elliye çıkarılacaktır. Böylece traktör alımı için yurt içinde üretilen traktör alımı gerçekleştiren üreticilere ekstra yüzde yirmi beş ilave faiz indirimi uygulanarak yüzde elli faiz indirimli traktör kredisi kullanma imkanı sağlanacaktır. Bu faiz oranlarıyla kullanılacak olan traktör kredisinin vadesi ise altmış aya kadar olmaktadır. Traktör kredisi yaş şartı: sıfır traktörler için beş yaş, ikinci el traktörler için en az sekiz yaş altında olması gerekmektedir. Peki traktör kredisinde yapılan son düzenlemeler nelerdir? Sübvansiyonlu traktör kredilerinde normalde bir yıl şartı dört yıla çıkarıldı. Buna göre çiftçi krediyle aldığı traktörü bir yıl sonra satarak yeni bir kredi kullanamayacak. Borcunu kapatmış olsa bile iki yıl yeniden kredi kullanamayacak, ancak dört yıl sonra yüzde yetmiş beş oranında kredi kullanabilecek.
Buna göre çiftçi traktör kredisi kullanmış, iki yıl dolmadan kredisini kapatıyorsa Ziraat Bankası tekrar kredi vermeyecek. iki yılı doldurmuş ancak dört yıl olmadan kredisini kapatan yeni traktör kredisi kullanmak istediğinde Ziraat Bankası proforma faturanın yüzde ellisi oranına kullandırdım yapacak. dört yılı doldurmuş krediyi kapatmak şartıyla Ziraat Bankası proforma faturanın yüzde yetmiş beşine kadar kredi kullandırabilecek. Ayrıca Ziraat Bankası'nın geçtiğimiz Nisan ayında yaptığı duyuruya istinaden Ziraat Bankası'nın sübvansiyonlu traktör kredilerinde komisyon bedelini yüzde birden yüzde ikiye çıkarttığını belirtilerek bir milyon liralık traktör kredisinde komisyon bedelinin on bin liradan yirmi bin liraya çıktığı duyurulmuştur. Ayrıca bu komisyonun hem alıcıdan hem satıcıdan alındığını varsayarak toplamda maliyet bir milyon T L'lik traktör için kırk bin T L civarında ek bir masraf, ek bir maliyet oluşturmaktadır. Tabii bu durum bankanın lehine, üreticinin ise aleyhine bir durumdur. altı Nisan iki bin yirmi iki tarihli resmi gazeteye istinaden program iki bin yirmi üç yılı Aralık ayı sonuna kadar aktiftir. Peki bu resmi belgelere nereden ulaşabilirim? Tarayıcınıza altı Nisan iki bin yirmi iki tarihli resmi gazete yazıp aratarak ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda Ziraat Bankası resmi web sitesi üzerinden Tarımsal Mekanizasyon Kredileri bölümünden de ulaşabilirsiniz. Ve son olarak yatırıma destek nokta gov nokta tr adresinden Türkiye Cumhuriyeti Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı resmi web sitesi düşük faizli tarımsal kredi programları belgesine de ulaşabilirsiniz. Bu tarz videoların devamı için evcil hayvan bakım, besleme, sağlık, hayvancılık, teşvik, hibe, kredi ve destekleme programlarından anında haberdar olabilmek için kanalımıza abone olabilir, katıl butonuna tıklayarak tüm ayrıcalıklardan yararlanabilirsiniz. Merak ettiğiniz konularda dilediğiniz zaman yorum kısmından yazarak bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bu arada videomuzun buradan sonraki bölümü daha önce yayınlamış olduğumuz bilgilendirme ve duyuru videolarından oluşmaktadır. Kanalımıza ilk defa gelen ve videolarımızı ilk defa izleyen üreticilerimiz için tekrar tekrar yayınlanmaktadır. Daha önce izleyen üreticilerimize rahatsızlık vermemek adına bu duyuru yapılmıştır. İyi seyirler. Daha önce kanalımızdan duyuru ve ön bilgilendirmesini yapmış olduğumuz Kırsal Kalkınma Programı yüzde elli hibe ile malzeme ve ekipman alımı başvuru sonuçları açıklandı. Başvuran üreticilerimizin il ilçe tarım müdürlükleri ile iletişime geçmeleri önemli duyurulur. Bu arada mazot ve gübre destekleme ödemeleri de iki Haziran'dan itibaren hesaplara aktarılmıştır. Üreticilerimize önemli duyurulur. Tarım ve hayvancılık alanında yaşanan önemli gelişmeleri Hayçep YouTube kanalımızdan ücretsiz takip edebilir ve birçok avantajdan ücretsiz faydalanabilirsiniz. Ürününüz bol, kazancınız bereketli olsun.
Çiftçi destek kredisiyle tarım ve hayvancılıkla alakalı ihtiyaçlarınızı karşılayabilirsiniz.
Sağlıcakla.
Üst limit iki yüz elli bin lira, yıllık faiz oranı yüzde dokuz virgül yetmiş beş ve vade süresi otuz altı ay. Tarım Orman Bakanlığı'na göre program aktif.
Ama bazı Ziraat Bankası şubelerinde üreticilerimiz başvuru esnasında sorun yaşamaktadır. İlgililere önemli duyurulur. Tarım ve hayvancılık, teşvik, hibe, kredi ve destekleme programlarını Hayçep YouTube kanalımızdan takip edebilirsiniz. Ürününüz bol, kazancınız bereketli olsun. Sağlıcakla. Civciv ne yerse çabuk büyür. İçme sularına haftada bir sirke, probiyotik ve pekmez gibi takviyeler verilebilir. Civcivlere ilk gün şekerli su veya içeriği zengin bir vitamin, probiyotik de tercih edilebilir. Yine haftada bir haşlanmış yumurta ve bütçenize göre zenginleştirebileceğiniz mamalarda verebilirsiniz. Daha fazla içeriğe ulaşabilmek için Hayçep YouTube kanalımızı ücretsiz takip edebilirsiniz. Ürününüz bol, kazancınız bereketli olsun. Sağlıcakla.